Milli eğitim çok önemli meselemiz. Milli Eğitim'in müsteşarını çağırdık buraya. Eski müsteşarını. Talim Terbiye Kurulu Başkanı ki programlar orada hazırlanıyor. Kalbi orasıdır. İki başkanını çağırdık. Birisi ilim adamı profesör, onu çağırdık. Müsteşar yardımcılarını çağırdık. İki üç defa milli eğitimi konuştuk. Anlattıklarından biz bir şey anlamadık. Çünkü teferruata, işte bizim eğitim sistemimiz insanların kafasını öyle bir şekle getiriyor ki teferruatta boğuldular. Zaman yetmedi, bitti. Halbuki biz milli eğitimin politikasını istiyoruz. Yurtların nasıl olacağını, dershanelerin nasıl olacağını bilmem ne istemiyoruz. Milli eğitim politikası nasıl olacak? Yani bizim çocuğumuz milli, yani Türk milletinin çocuğu olarak ne yaparsak yetişir. Talim, milli eğitimin amacında bunların hepsi yazılı. Bizim ilave edeceğimiz bir şey yok. Ama öyle çocuk yetişmiyor. Ben ta altmış dokuzdan itibaren bu seçim vesilesiyle köylere gittiğim zaman anlaşılsın diye şöyle bir örnek verirdim. Köy kahvesinde konuşuyorum. Öyle bir adet de yok. Partiler köyün ileri gelenlerle gece görüşürler. Oy pazarlığı yapılır, gizlice onlar çıkarlar. Biz kahveye giderdik. Çünkü anlatacağımız var. Milli eğitim bir elbise fabrikası gibi dedim ben onlara. Çocuk elbisesi, kadın elbisesi, erkek elbisesi, şu boyda bu boyda elbise yapacaksanız bunun çizimini yaparsınız. Verirsiniz buradan, öbür taraftan öyle elbise alırsınız. Bizim de milli eğitim bir fabrika dersek amacımız belli. Milli eğitimin gayesi yazılmış. Ailesine, devletine, milletine, dinine, örfüne, adetine bağlı, saygılı filan sayıyor böyle. Hepsi de güzel. İnsanlar yetiştirmek. Veriyoruz ilkokuldan, üniversiteden alıyoruz. Bu kanunda yazılanların hiçbiri yok burada.
Aksine.
Evet. Ne oluyor bu? Her gelen reform yapıyor bir de. Her gelen milli eğitimde reform yapıyor. Her bakan kendi kafasına göre yaz boz tahtasına döndü milli eğitim. Milli eğitimin dedim badanasıyla uğraşıyor. Kapı oradan değil buradan açılsın diyor. Efendim çatıyı değiştiriyor şimdi. Ama hiç kimse kitabın içiyle, yani fabrikanın ayarıyla uğraşmıyor. Oraya dokunduğunuz zaman sizi uzaklaştırıyorlar. Bir görünmeyen el sizi uzaklaştırıyor. Tevfik İleri rahmetli Demokrat Parti'nin ilk Milli Eğitim Bakanı olan adamdı. Çok büyük bir insan, nur içinde yatsın. Onun ilk yaptığı iş Milli Eğitim'in ders programlarını değiştirmek üzere komisyonlar kurdu. Üniversitenin ilgili bölümlerinde hocalara davet edip komisyonlarda çalıştıracaktı. Mektuplar gitmeden daha yeni bakan olmuş adam bakanlıktan alındı. Nafıa Bakanı oldu, Bayındırlık Bakanı oldu.
Ha, bir şey var. Ama bunlar söyle, bu Marshall Planı hikayesi var ya, Türkiye'nin her şeyine nüfuz edilen şey oldu, vesile oldu.